Merhaba, ben Kemal Cömertoğlu. Az sonra bazı sihir oyunları izleyecek ve bazı sihir oyunlarının da nasıl yapıldığını göreceksiniz. Sadece hilelerini görmekle kalmayıp onları kolayca uygulayabileceksiniz de. El çabukluğu marifet denir. Ancak sihirbazlık, cambazlık veya jonglörlük değildir. Sanıldığının aksine çoğu sihir oyunu el çabukluğuna dayanmaz. Sihir gösterilerinin temeli göz yanılmasıdır demek de yeterli değildir. En temel öge genel olarak duygu yanılsamasıdır. İnsan beyni diğer insanların davranışlarını kolayca ve hızla değerlendirebilmek için olsa gerek, hareketlerin tamamını görmeden, daha önceden edindiği deneyimlerin ışığında o hareketin veya durumun başlangıcını görür görmez onu alıştığı gibi tamamlar. Bu duruma en iyi örnek şu parayla yapacağım oyun. Madeni bir para, iri yarı bir para. Elden ele aktarıyorum. Kayboldu. Para nerede? Diğer elimde. Burada alışılmış düşünceye örnek olarak elden ele aktarma hareketi budur. Yani ama sizin hafızanıza tam da güvenmeyerek elden ele aktarma hareketini birkaç kez tekrarlıyorum ve sizin beyninizin o alıştığı harekete hazırlıyorum. Yani herkesin beklediği paranın diğer ele aktarılması. Oysa ki bu elde saklayıp diğer ele gerçekte aktarmıyorum. Göz yanılsaması, illüzyon ile ilgili en basit örnek bu iki şekildir. İki tane şişman adam. Biri kırmızı şişman adam, biri beyaz şişman adam. İkisini üst üste tutuyorum. Hangi şişman adam daha büyük? Alttaki kırmızı şişman adam daha büyük. Şimdi yerlerini değiştiriyorum. Şimdi hangisi büyük? Tabii ki beyaz şişman adam daha büyük. Tekrar yer değiştirdiğimizde kırmızı şişman adam tekrar büyük hale geliyor. Oysa bu iki şekli birbirine Getirdiğimizde ikisinin de aslında eşit, tamamen eşit iki şekil olduğunu görüyoruz. Bazı sihir oyunları ise o oyun için üretilmiş özel eşyalar kullanılarak yapılır. Bu eşya doğrudan sihirbazın kullandığı eşya olabilir. İçinden kuş çıkan tencere böyle özel yapılmış bir eşyadır. Elbet eşyanın özelliği, hilesi seyircilerce görünmez. Veya özel yapılmış alet hiçbir şekilde seyircilerce görünmez. Yani seyircinin sihir oyununun oluşmasında etkisi olan aletin varlığından haberi yoktur. Sahnede bir insanın havaya doğru yükselmesi gibi. Görünürde hiçbir alet yoktur. Sihir oyunları az sonra göreceğiniz gibi bazı basit hilelere dayanır. Aslında sihir oyunlarının en büyük zorluğu da basit olmalarıdır. Temeli basit olan oyunları inanılmaza dönüştürebilmek sihirbazın asıl becerisidir. Sihirli dakikalar başlıyor.